Merhabalar sayın takipçilerim. Bugün de biraz çiçeklerimi temizledim. Biraz temizlik yaptıktan sonra şöyle bu güzellikleri sizlerle paylaşmak istedim. Balkonumdan çiçek manzaraları. Şöyle sizlere hepsini çekmeye çalışacağım. Şunlar kılıçlarım. Çok güzel oldu kılıçlarım. Şurada aşk merdiveni var. Benjaminlerim var. Şöyle iki çeşit benjaminlerim var. Şöyle kocaman bir çiçek var. Bu inanılmaz bir ağaç gibi oldu. Sanki erik ağacı. Şöyle güzel. Hepsi güzel güzel çiçekler açtılar. Burada renkli kaktüsüm var. Şöyle güzel çiçeklerimi sizlere göstereyim. Şöyle camın önünde de çok güzel cam güzellerim var. Pencerenin önünde çok güzel oluyor bunlar arkadaşlar. Bu şekilde her sene baharda bunları tekrar yeniden dikiyorum. Burada da küpelim var ama biraz fazla gelişmedi. İnşallah daha güzel olacak. Şöyle yeni yeni çiçek açmaya başladılar. Şimdi diğer balkona gidelim. Diğer balkondaki güzellikleri de sizlere göstermek istiyorum. Şimdi diğer balkona geldik. Diğer balkonumdaki güzellikler. Biraz da araba sesleri var. Şöyle. Hepsi çok güzel. Şu güzelliklere bakın arkadaşlar. Şu manzaraya. Gerçekten muhteşem gözüküyor. Bunlara bakmak bile, yanında oturup bir çay kahve içmek bile insanın ömrünü uzatıyor arkadaşlar. Burada da kaktüslerim var. Bu balkonumdan çiçek manzaralar. Çiçek manzarası. Şöyle manzara da çekeyim sizlere. Evimin balkonundan görüntüler. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.